Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajlarını ekrana getirdik. Devam edelim bu mesajlar ardından. Cumhurbaşkanlığı Güneyesindeki hareketlilikle hemen Cumhurbaşkanlığı Güneyesine dönelim ve hareketliliğin ayrıntılarını verelim. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul etti bugün. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkomutan sıfatıyla tebrikleri kabul etmesine dair görüntüler ekranlarınıza geliyor. O görüntüleri ekranlarımıza getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çerçevesinde bugün e, burada bugün burada konukları devlet erkanı kabul etti diyelim. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabul ettiğini söyleyelim. Gerçekten zorlu şartlar altında yayın yapıyoruz. Biz de burada sıcak bir